Sıra dışı günlerden geçiyoruz. Korona, sınıf sorunu ve toplumsal rahatsızlık diye bir başlık düşündüm. Bakın Amerikan Başkanı Trump çok zamandır hani bu artık bir yerde bitmesi lazım bu karantinanın diyor. Hatta sonsuza dek karantinada kalamayız dedi bir somut cümle olarak. İngiltere Başbakanı Boris Johnson ilk aşamada karantinaya karşı çıkarak sürü bağışıklığı önermişti. Sonra durumu görüyoruz. İngiltere çok sıkı önlemler almak zorunda kaldı. Hatta Boris Johnson işte durumu ortada. İtalya'da işler nasıl başladı biliyoruz. İtalya'da iktidardaki partinin lideri ve işte ortağı diyelim dışarılarda kafelerde şarap içerek dedi ki İtalya'nın yaşam biçiminden feragat edemeyiz filan dedi. Sonra gelinen noktayı gördük. Avrupa'da en çok hasar gören ülke oldu İtalya bu işten. Esas mesele tüm ülke karantinada kalamaz, hayat durur. Yani verilen tüm mesajlar aslında bunlar üzerine kurulu. Doğru bu arada. Yani bütün ülke karantinada kalamaz. Aslında eve tıkıldık kaldık diyenlerdenseniz bu çok doğru bir yorum değil. Çünkü bu durumdaysanız, yani eve tıkılıp kaldıysanız aslında eve tıkılıp kalma lüksümüz var. Çünkü bu lüksü olmayan milyonlarca insan var. Hayat devam etmek zorunda diyoruz ama o bir sürü insan da bu işi yapmaya çalışıyor. Bakın dün İtalya'dan bir yorumcu şöyle diyordu. İşte gündüz bunu yapıyorum, şunu yapıyorum, evden çıkamıyorum. Akşamüstleri de sağlık çalışanları ve market görevlilerini alkışlıyoruz dedi. Doğru. Sağlık sektörü çalışanlarının yeri apayrı. Yani hayatımızı kurtarıyorlar. Çok kritik. Ama aslında bir sürü meslek grubunu alkışlamamız gerekiyor. Bir sürü insan hayat sürsün diye sahada kalmak zorunda. Pek çok insanın hayatta kalması ve daha abartalım devletin çökmemesi için bazılarının çalışması gerekiyor. Lütfen bunu Türkiye ile sınırlı bir yorum olarak düşünmeyiniz. Enteresan biçimde sağlık çalışanları hariç, onları kenarda bırakıyorum. Yüksek eğitimli ve yüksek gelirli pek çok insanın çalışmasına bu dönemde gerek yok. Ya da çalışmaları elzem değil. Yani benim yokluğum kuvvetle muhtemelen yani iş hayatında şu anda var olmamam, bir aydır bu anlamda çalışmıyor olmam kuvvetle muhtemelen ülkede <laughs> insanların hayatlarını sürdürmesini engelleyen bir şey değil. Ya da çalışmıyor olmaları bizim gibi insanların sistemi kısa vadede kilitlemez. İlginç olan şey düşük eğitimli ve düşük gelirli pek çok insanın ise çalışmaması sistemin çökmesine yol açabilir. İronik bir şekilde bu insanlar hayatta kalmak için de çalışmak zorundalar. Devlet ve hükümetlerin çökmemesi ve kimlerin çalışması gerektiği belli. Ve bu insanları işaret edenler de aynı devlet ve hükümetler. Türkiye dahil bir sürü ülkede bunda geç kalındı kardeşim, sokağa çıkma yasağı niye tam yapılmıyor falan dendiğinde aslında çok ciddi bir iktisadi ve hatta sistemik endişe var. Sıra dışı bir sınıf çatışması ya da belki de dayanışmasıyla karşı karşıyayız. Mutlak bir karantina durumunda normal durumda avantajlı olarak görünen grup hayatta kalamaz.
Öyle değil mi? Diğer gruba çok ihtiyacı var. Korona adaleti yorumu belki de bundan dolayı doğru olabilir. Bu salgın bittiğinde eğer yeterince uzun sürerse sistemi tartışıyor olacağız. Zira mevcut sistemin zayıfları aslında çok kıymetli olduklarını fark edecekler. Fark etmeliler. Bunun mutlaka iyi bir yere gideceğini savunmuyorum. Aksine çok kötü bir yere de gidebilir ama bir yere gidecek. Çünkü herkes aslında toplumdaki kıymetinin bunlar 4 ay önce, 5 ay önce olduğu düzeyde olmadığının farkında. Aslında bazı insanlar, bundan 4 ay önce farklı bir yerde konumlandırdığımız insanlar şu anda bizler için hayati. Ama bu hikayenin ortasında bir yerinde mutlaka toplumsal rahatsızlıklar başlayacak. Tüm ülkelerde halklara yapılan yardım planları, doğrudan nakit ödemeler ve belirli destekler doğal olarak sosyal devlet vurgusu aslında hep bunlar için. Elbette normal dönemlerde ağırlıklı olarak sermayeyi seven devletler bu yardımları halkın refahını kısmen de olsa korumak için yapıyorlar. Bunu söylemek çok çok normal. Yani asıl lastik patlamamalı. Peki ya halkın refahını koruyamazsanız, o refah çökerse, insanlar aç kalırsa ne olur? İşte global düzeydeki doğrudan vatandaşlarını kollayan parasal destekler tam da o şey olmasın diye yapılıyor. Bu salgın kısa sürerse elbette hafif atlatılabilir. Ama bir yıl süren bir karantina, kısmi karantina ya da olağanüstü şartların sürmesi ya da olağanüstü hal kararları milyonlarca işsize ve mevcut sistemin köklerinden sallanmasına yol açabilir. Korona eğer uzun sürerse ekonomik krizin yanı sıra bir de farklı bir sınıf sorununa yol açacak gibi görünüyor. Daha önceki videolarda söylemiştim. Elimizde bir kriz yok, iki kriz var demiştim. Bir pandemi kriz, iki ekonomik kriz. Şimdi bunun yaratabileceği bir de üçüncü bir kriz var gibi sanki. Toplumsal rahatsızlıklar. Social unrest dedikleri şey. Nitekim Amerikalılar silah dükkanlarının önünde kuyruklar oluşturdular bundan 15 gün kadar önce. Şimdi sokağa çıkma yasağı bazı yerlerde olduğu için çıkamıyorlar. Bu iş kısa bitmezse önümüzdeki dönemin belki de en önemli sorunlarından birisi geliyor olabilir. Sınıf çatışması. Çünkü pek çok önemli insanın önemsiz, görmezden gelinen pek çok insanın ise hayati olduğu ortaya çıktı. Bu sınıf çatışması o sınıf çatışması mı emin değilim ama yine de Marx'a buradan bir rahmet belki de doğru olabilir. Görüşmek üzere.